Çocuklarım derim, evlatlarım derim öğrencilerime, canlarım derim. Sene başında her sene onlara hitaben bir yazı yazarım. İşte merhaba canlarım. Eylül'de gelirler, Haziran'da giderler. O kadar kişi geçti ki elimizden işte. Doktor Metin Hoca dediğim gibi benim Ünye'den öğrencim. Doktor, hakim, bir sürü öğrencimiz şimdi büyüdüler, bizi geçtiler. İşte konferanslar veriyorlar, sunumlar yapıyorlar. Boynumuz kulağa geçti ve biz bunlarla gurur duyuyoruz. Ben size etkileşimin faydası ile ilgili bir başımdan geçen bir hatırayı anlatacağım. İkinci at dolmuşuna bindim bir gün. Bindim, doktor demişim, şoför, hoş geldiniz, nasılsınız, Allah razı olsun, iyi misiniz? Bu şekilde böyle güzel hitaplarda bulunuyor bana. Şaşırdım, Allah Allah dedim, acaba tanıyor muyum? Pot kırmak, yanlış yapmak, çam devirmek de istemedim. Geçtim oturdum artık. Güzel, ben de güzel hitaplarda bulundum karşılıklı ona. Baktım ki her gelene aynısını yapıyor. Dedim ki sene 2011 bu olay olduğu zaman bunu dedim köşemde yazacağım dedim. Yani bana çoğu kişiler işte beni yaz, beni de yaz falan filan da ben öyle yazılmak, yazıya konu olmak öyle kolay değil derim. Bunu dedim ben yazacağım ölmeden. Sonra bir haber duyarım ki önce kalp krizi geçiriyor. İşte Ayvacık tarafta uçuruma düşüp ölüyor. Öldükten sonra yazdım. Yazdım ama ve o günü işte Dolmuşçular Günü ilan edilmesini falan söyledim. Neyse fazla uzatmayalım. Sonra bir gün oğullarıyla da tanışmış olduk. Oğlu da bizim okul mezunu, İmam Hatip Lisesi. Oğlu bir gün diyor ki ya şu okuluma bir uğrayayım diyor. Geçelim. Bir de o Selçuklu zırhlı olan bir kaftan var ya böyle bakırımsı, tunçtan mı nedendir? Onu hediye olarak getiriyor. Ama kimseyi tanımıyor. Diyor ki okuluma geçerken bir uğrayayım. Herhalde kovmazlar beni, bir çaylarını içerim. Giriyor okula. İsa Abanoz'u görünce ben o zaman orada idareciyim. Bu 2020'de yani o olay üzerinden 10 yıldan fazla geçmiş bu Şenol abinin gelmesi. Gelince beni görünce direkt benim odaya giriyor. Tanıştık, ettik, gittik. O hediyeyi hani okula vereceği biz temsilen almış olduk. O kadar güzel bir şey oluştu ki karşılıklı. O kadar güzel memnun kaldılar. Babasını daha da anlattı. Gerçekten ne kadar iyi insanlar. İşte Allah hani diyorlar ya sevdiklerini daha erken alıyor bazen, daha çok seviyor. Onlar iyi atlara binip, güzel atlara binip gidiyorlar. Ve dünyada gideriz nur yolu izle gideriz. Taş bağırda sular bizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Güzel bir şarkı bırakarak gitmek varken, diksiyonu, dili güzel kullanmak varken bu